Dinliyorum ruhumu, gurbetten usanmışım. Bunca dağ üst sılaya dayanırım sanmıştım. Her yeri vatan saymada meğer aldanmışım. Herkesle hemdem olacağıma inanmıştım. Bir yüce mefkureye koşarken nefes nefes, Ülkemde yaşayıp orada ölmek hayalimdi. Bir gam melodisi bu yerde duyduğum her ses. Yutkunuyorum belirsiz duygularla şimdi. Hiç bilmem gönlümün bu sevdadan bıktığını. Yer yer bükülmüş olsa da irademin katli kim görmüş Mecnun'un Leyla'yı bıraktığını? Hep bu oldu dünyada düşüncemin serhaddi. Bir buz gibi gözümde her sabah doğan güneş. Kabuslar gibi çöküyor çökünce her gece. Gündüzler burada kabir karanlığına eş. İnsanlar ufuksuz, hayatsa tam bir bilmece. Renkler bir darlığın ağında, hepsi de gri. Anlamsız birer tümsek o koca gökdelenler. Duygular derbeder, düşüncelerse serseri, bir içe bağlı burada doğanlar ölenler. Düz günler monoton, bayramlarsa bir karnaval. Adeta bir çöl gibi bana bu koca diyar. Izdırap, tam ızdırap, neşenin rengi melal. Hazanla inim inim duyduğum yaz ve bahar. Vermiyor bencesini zevku safanın hayat. Fecre kapalı sanki gönlümdeki tepeler. Hep ümide koşsam da sarsılıyor hissiyat. Kaplıyor ufukları siyah siyah perdeler. Yok yaşamanın bu diyarda ölümden farkı. Sisli dumanlı geçiyor inadına zaman. Duyulmuyor hiç hayattan dinlediğim şarkı. Tın tın nabızlarımda ruhumdaki hapakan. İç murakabe deyip kendimi dinliyorum. Gördüğüm çerçevede yapayalnız efkarım. Bir mum macerası yanıyor ve eriyorum Olsaydı aydınlatmak bari yanarken karım